İşitme engelliye, karıma neden baktın, dayağı. Hatay'ın İskenderun ilçesinde sokak temizliği görevlisi işitme engelli temizlikçi, eşine baktığı iddiasıyla kocası tarafından tekme tokat darp edildi. Olaya İşitme Engelliler Derneği tepki gösterdi, ailesi ise darpçı şahıs hakkında davacı olduklarını söyledi. İşitme Engelliler Derneği Başkanı Mehmet Çörtük ile yönetim kurulu üyelerinin evinde ziyaret ettiği, temizlik işçisi İbrahim Kerem Yıldırım, işaret diliyle şunları söyledi: İşitme engelli olduğum halde bana vurması yasak, kendini üstün görmemeli ve vurmamalıydı. Bunu bilerek yaptıysa cezasını çekmeli, dava edeceğim. Markette domates ve salatalıklara bakarken daldım. Ben engelliyim dedim, anlamadı. Sen benim karıma mı baktın, diye yüzüme iki kez yumruk, göbeğime tekme attı.
Dedi ki e, sen konuşma yapmış ama bu da demiş ki engelliyim demiş. O da dedi ki sen benim karıma mı baktın diye hemen yüzüğüyle, parmağındaki yüzüğüyle vurmuş yüzüne. İki kez vurdu ve darbe aldı.
Allah, Allah onu bildiği gibi yapsın. Benim evladıma nasıl kıyar ya?
İşitme Engelliler Derneği Başkanı Mehmet Çörtük de, iletişim kurulamadığı için yaşanan bu kötü olaya tepki göstererek tüm işitme engelliler olarak insanların bu olayda dikkat etmesi gerektiğini hatırlattı.
İskenderun'un e, dernek başkanı üyeleriyle birlikte gelip de geçmiş olsundan dilediler. Ve babam derneğin başkanı olduğu halde herkese söyledi ve engel, işitme engelliler olarak dikkat edilmesini söylüyor. Bu olayda daha dikkat edilmesini istiyorlar herkes.
Oğlunun işitme engelli olduğunu ifade eden anne Meryem Yıldırım da, el bebek gül bebek, büyüttüğü oğlunu dövenleri Allah'a, vicdanına ve adalete havale ettiğini vurgulayarak şöyle konuştu.
Engelli benim oğlum. Temizlik görevlisi. Oğlum büyüdüğü sokağı, market tanıdık. Geçiyor markete. Mahmut Bey ona diyor ki İbo gel sana çay içireyim. Oğluma çay içiriyor. Ondan sonra alışveriş için oğlum dışarı çıkıyor. Ee, o esnada o şahıs karısıyla beraber dışarıdaymış. O şahıs geliyor direkt oğluma sataşıyor. Ve e, ben işitme engelliyim dediği halde hiç aldırış etmeden çocuğumu darp ediyor. Bahanesi sen benim karıma baktın.
Gidin İskenderun'da kime sorarsanız sorun. Asla ve asla böyle bir çocuk değildir benim oğlum. Asla kimsenin ne ırzına ne namusuna dönüp de bakan bir çocuk değildir Allah'a çok şükür. Özellikle marketçi adam onu ikaz ediyor. Vurma diyor. Bu çocuk işitme engelli diyor. Buna rağmen oğluma hem silah gösteriyor hem oğlumu darp ediyor. Görüyorsunuz eşi. Yani Allah'a çok şükür on iki yıllık evlilikleri var. Yani benim oğlum öyle biri değil. Yani ben e, sonuna kadar davacıyım. Asla davadan vazgeçmeyeceğim. Karakolda da diyor ki engelli olduğunu bilmiyorum. Marketçi onu yalanladı. Marketçi Allah razı olsun insaflı biri. Asla ve asla, asla ve asla mümkün değil. Bana öyle bir gün yaşattı ki kendisi de Allah'a havale ediyorum. Başka bir şey demiyorum.